Bugün sizlerle birlikte Skywars çekeceğiz. Yani oynayacağım ama ben GTA 5 modu çekmiştim. Aslında o GTA 5 modu kalmış. Bakın canım hazır mı falan. Anlarsınız ondan. En son GTA 5 modunda kalmışız gördüğünüz gibi. Ama girince canımıza gitmiyor. Biz hemen Skywars map'ine girelim. Şurası varsa bir girelim. Tamam. Şurada hemen Skywars map'leri var. Oraya bir girelim. Şuraya girelim. Sene. Arkadaşlar. Biz yanlış yere girdik lan. Çıkalım hemen bu map'imizden. Biri kasmalar olabiliyor. Skywars'a gireceğiz biz. Hadi açılsın açılsın açılsın. Biz hemen şu portaldan gidelim. Camlı bir portal. Burası. Bakalım. Bazen Skywars'a giriyorum. Abi bu resmen şey bir challenge gibi oldu ya. Mesela diyelim odunu yemek zannediyorsunuz. Öyle gibi oluyor. Öyle bir challenge var da. Onu öyle oluyor resmen. Bari bok çıkmadı lan. Bu testereye benziyor. Hatta tahta balta. Aslında hemen şu envanterimizi düzeltelim. Yemek tamam. Güzel. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim çünkü ablam bir şey yapıyor da bir şeyler yapıyor işte. Bilmem ne yaptı. Bu tahta balta, bu taş balta. Şu da lazım olur. Kova alalım. Bunları alalım. O gerek değil. Taş baltayla da buradan bir yol yapıyor. Şunları bir yapalım arkadaşlar. Buraya hemen crafting table'ımızı koyalım. Çünkü burada yok crafting table. Bu tahta kılıçmış.
Şöyle yapalım hemen arkadaşlar. Hadi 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 hadi, hızlı hızlı hızlı. Ben bir böyle yapayım. Kendime bir koruma altına alayım. Koruma altına derken işte şey yapayım. Ve düşerim düşerim. Bende öyle sorunlar var. Direkt düşüyorum. Şunları koyalım. Hops hops. Hops. Muhtemelen arkadan ses gelmez. Çünkü biraz Mobizen'den çektiğim için Mobizen yani arkadaki sesi alabilir mi bilmiyorum. Muhtemelen alamaz. Şöyle okum olsa var ya ben bir burada sevinirim. Neden biliyor musunuz? Çünkü oradaki adamı bir vururum. Şuradaki adama gıcık olurum. Bizim bloğumuz var. Abi ben nasıl lan? Ben mal mıyım lan? Ha, ölmemiş. Lan ne oluyor lan? Sky varsa bir şey. Mal Sky var. Sky var kafayı yedi. Sky var kafayı mı lan? Biz boşver, biz bir hemen oğlum gidemiyoruz. Oyun kasa lan. Hunger Games'e gideceğim artık. Lan oha. Lan yuh. Ayık. Lan yeter lan kendimiz. Abi mal mısın Skywars? Ben beklerim. Berges. Berges. Gel lan. Sana kapıyı çal mecbur. Tipe bak. Herhalde modlarımız açık olduğu yok lan, modla ilgisi ne? İlgisi olabilir ama ben modu açmadığımda da böyle olmuştu. Mams. Abi bu kafada dur lan. Allah. Götün yama lan. Hep ben böyle duracağım arkadaşlar. Oh. Bakıyorum lan gel.
Hı, oyunun nasıl geçti? Hı, bu iyi arkadaşlar. Buradaki oyuncağımla da oynayayım. Çok rahatlatıyor beni. Çok yumuşak bir oyuncak. Görmüyorsunuz ama. Böcek gibi bir şey. Hadi. Şu yanımdaki. Evet. Şimdi hemen biz bir açalım. Bok gibi şeyler çıkıyor lan. Neyse bir iron çıktı. Aman demir. Iron. Bu ne tahta bu. Bu nasıl işler? Acaba bu mu chest var? Sonra aşağısı da varmış diyeceğim de. Aha böyle de mi giyebiliyoruz lan? Gerçekten böyle de giyebiliyoruz. İlk defa gördüm. Yemeğimiz, kılıcımız, bu falan filan. Aşağıda chest mest olur. Bir insan aşağıya chest koyar değil mi? Aha chest. Gizlemişler. Kesin arkamdan biri geliyor. Kesin. Orada bir isim gördüm çünkü. Skywars'tan önceki yapılan bu arkadaşlar. Blok koyarak ilerliyoruz. Hadi be hızlı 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 hızlı. Ben hiç atlamıyorum. Hiç riske girmek gerek yok. Yemek almalıyız. Şu kılıcı alsın, sopaları da alalım. Hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen Skywars'da birinci olmayı düşünüyorum ben bugün. Arkadaşlar.
Anam. Arkadaşlar her zaman ölüyoruz ha. Bitti. Evet arkadaşlar, bu Skywars'ın bir sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.